Merhaba arkadaşlar. Bugün size pizza tarifi vereceğim. Ee, fırından bir tane ekmek hamuru alıyoruz. Ben iki tane aldım çünkü iki tepsi yapıyorum. Bu aldığım hamuru biraz çiçek yağı ile beraber karıştırıp tepsimize yayıyoruz. Her ikisi de burada gördüğünüz gibi. Hamurun üzerine dilimlenmiş kaşar peyniri koyuyorum. Şimdi salçamızı sulandırıyoruz ve içine bir çay kaşığı kekik koyuyorum. Fazla koymuyorum acı yapar diye. Ondan sonra bu iki e, tepsiye paylaştıracağım salçalı suyu. Pizzayı sebzeli yapıyoruz. Sosis, salam gibi şeyler yok. Şimdi başlıyorum. Her iki tepsiye bunları paylaştıracağım. Şimdi zeytini yerleştirdim sebzeleri. Şimdi zeytinlerini koyuyorum. Siyah zeytin, çekirdeği alınmış ve yeşil zeytin. Gördüğünüz gibi zeytinlerimizi yerleştirdik siyah ve yeşil olarak. Ee, şimdi önceden ısıttığımız iki yüz yirmi derece fırında pişireceğiz. Daha sonra üzerine pişince kaşar peynir serpeceğiz. Onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi üstten biraz pişti. Şimdi alttan da hafif kızartacağım. Onun için fırınımın alt ayarını açıyorum. Bir beş dakikada öyle duracak. Sonra tekrar üste çevireceğim. Arkadaşlar şimdi pizzamız bir pişti. Üzeri kızarsın diye kaşar peynirini daha lezzetli olsun diye serpiyoruz. Pizzamız pişti. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.